Somut önerilere geçmiş olduk aslında ve ilk somut öneri birisi bireysel, diğeri de hep beraber topluca, imece bir şekilde çiftçiyi doğrudan desteklemek üzerine kurulu. Bireysel önerimiz zaten herkesin içinden, gönlünden geldiği kadar, gelebildiği kadar, kendini vakfedebildiği kadar herkesin kendince yapacağı bir şeydir yapmak isterse diye düşünüyorum. Kolektif anlamda önerilen de benim burada anladığım, özellikle dünkü çalıştaydan sonra şahsi fikrim, özellikle şehirlere büyük, hala şehirde yaşayan anlamda söylüyorum, büyük görev düştü. Bugün bir arkadaşımızla konuşuyorduk, ona da söyledim. O da yakın zamanda kırsala yerleşmek üzere olan bir arkadaşımız. Köylüyü organize etmek hiç sorun değil dedik. Çünkü köyde yaşayan, kırsalda yaşayan insanlarla köylü de bunu bildiği için, bunu görüp güvendiği zaman o iyi gıdanın, yerel tohumda üretilen gıdanın arzı sorun değil. Siz şehirde onun talebini yaratın yeter dedik. Ve şöyle bir muhabbet geçti. Herkes iş yerinden, okulundan, mahallesinden, apartmanından 5 kişiyi sadece bundan sonra yerel ürün alıyoruz diye örgütlese kendi çapında gerçekten hızla büyüyen, sağlıklı, yerel, hücre tipi bir tüketici dayanışmasına sanırım ulaşabiliriz. Bu da herhalde teyzem şimdi biraz gülümsemeye başladı. Gülümseten haberler bunlar seni. İnşallah yani hayal ediyoruz da hayal etmeden de olmuyor. Hayal edeceğiz, ondan sonra olacak inşallah. Başka söz isteyen bu konuda somut önerilerle bugünden yarına, bugünden yarına olmazsak önümüzdeki güze kadar yapılabilecek, atılabilecek somut adımlar konusunda. Söz isteyen var mı diye bakıyorum. Öneriler şu anda yok galiba. Heh, buyurun.
Merhaba. Şimdi bu tabii ki somut öneri üzerine ben Tayfun Özkaya, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesinden. Bu somut öneri çok güzel bir şey. Yani esasında işte tüketicilerle üreticilerin doğrudan bağ kurması. Şimdi bizim mevcut sistemde süpermarketler var, tüccarlar var, ilaç üreticileri var, ondan sonra tarım ilacı üreticileri var, kimyasal gübre üreticileri var, var oğlu var. Yani eskisi gibi bir tarım yapılmıyor. Bütün bunlar köylünün gelirini yok ediyor. Dolayısıyla bunları aradan kaldırmak gerekiyor. Yani bu zor bir şey ama mümkün.
Bu aslında bu mücadele iki kanatlı bir kuşun mücadelesine benzetilebilir. Birincisi bunun politiktir. Yani 2006 yılında çıkan bir tohumculuk yasası var. Bu tohumculuk yasasının kaldırılarak doğru dürüst bir tohumculuk yasasının geçmesi lazım. Nedir o? Üreticinin fide, tohum satabilmesi hakkını elde etmesi. Belki bizi bugün dinleyen bazı üreticiler ya böyle bir şey yok, nereden çıkarıyorlar da diyebilirler. Bunun sebebi bunun adım adım uygulanmasıdır. Birdenbire uygulanmıyor. Yani birdenbire uygulanırsa herkes bunu anlayacak, karşı gelecek. O yüzden adım adım uyguluyorlar. Mesela bu sene aktarların fide satmasını, tohum satmasını yasakladılar. Gelecek sene buraya gelirler. Sizin tohumlarınıza bakarlar, fidelerinize bakarlar, onları yasaklarlar. Böyle böyle gidiyor. Bugünlerde mesela evlerinde şarap yapanları yakalıyorlar. El koyuyorlar. Öyle bir şey var. Şehirlerde süt satımı yasaklanıyor giderek. Böyle bastırıyorlar. O yüzden buna karşı doğrudan tüketici ve üretici arasında bir bağ kuran bir ilişki gerekiyor. Ama bu da yetmez. Üreticiler gerçekten ekolojik, yani kimyasal ilaç ve gübre kullanmadan bir üretimi öğrenebilmeli. Bu yüzden de bütün bu kentli veya köylü herkese bu görev düşüyor. Bunları öğretmek görevi düşüyor. Mesela bir kentli bir arkadaşımız bir kitap yazdı. Burada geçen sene de satıldı bu. Yani o kitaptaki yazılanları okumak lazım. Aynı şekilde bunu ondan, o kitaptaki yazılanlardan daha iyi bilen çiftçiler var. İzmir'de böyle bir çiftçi var mesela, Derya. Yani onu konuşturup bir kitap haline getirseniz, bunu paylaşsak Türkiye'deki üreticiler hiç kimyasal gübre kullanmadan, hiç kimyasal ilaç kullanmadan tarım yapmayı tekrar eski yıllardaki gibi öğrenebilecekler. Yani sarı buğday mesela diğer buğdaylardan daha yüksek bir fiyat elde etmesi gerekiyor. O zaman işte çiftçi kurtulacak. Yoksa nedir? Bize eskiden beri, yani 80 yılından beri şu söyleniyor. İşte Türkiye'deki tarım nüfusu çok fazladır. Bu Avrupa, Amerika'daki gibi %3'e indirilmeli. Şimdi o yüzden peki inse ne olacak? Yani kentlerde iş mi var ki? Eskisi 1960'lardaki gibi iş olsa Almanya'ya gidip iş bulunabiliyordu. İstanbul'a gelen iş bulabiliyordu. Şimdi böyle bir şey yok. O yüzden biz kentli ve köylü olarak artık karşımızda bir duvar var. Bu duvarı yıkmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Yakınma durumu değil. Dolayısıyla yapacağımız şey kimyasal ilaçsız, gübresiz tarım yapmayı tekrar öğrenmek, tekrar öğrenmek ve süpermarketleri dışlayan yeni bir tarım sistemi kurmak. Bunlar şu anda çok az Türkiye'de ama bu gelecek için ümit veren bir şeydir. Ve yalnız olduğunuzu zannetmeyin. Pazartesi günü böyle bir çalıştay yaptık İzmir'de. Bütün dünyada bu eğilim var. Bütün dünyada.
Yani Arjantin'de, Brezilya'da, Avrupa'nın tümünde, Yunanistan'da, Hindistan'da, Japonya'da, her yerde bu eğilim var. Yani köşeye sıkışmış çiftçiler, köylüler artık yeni bir yol buluyorlar. Yeni bir köylülük yaratıyorlar. Bunu yapmaya mecburuz. Aksi takdirde İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in gecekondularında aç, sefil ve eroinin pençesine, suçun pençesine düşmüş köylüler olarak yaşayacaksınız. Kentte de aynı şeyler olacak. Dolayısıyla bu duvarı yıkmak zorundayız. Ümitsizliğe yer yok diyorum.
Çok teşekkürler. Küçük bir Tayfun Hocam'ın söylediklerine çok paralel bir ek yapmak istiyorum. Geleneksel ürünlerle ilgili. Tüm dünyada devletler kanunlarını büyük şirketler ve etkileriyle, lobi çalışmalarıyla oluşturuyorlar ama toplumların da baskısı çok önemli. Toplumların baskısıyla örneğin Avrupa Birliği GDO konusunda çok önemli geri adımlar atmıştır. Aynı şekilde geleneksel üretimle ilgili tüm dünyada köylülerin ve toplum hareketinin, toplumda daha sağlıklı beslenmek isteyen kişilerin baskısıyla devletler geleneksel üretimdeki katı duruşunu yavaş yavaş tekrar geri çekiyor. Avrupa Birliği mevzuatında geçen yıl önemli değişiklikler oldu. Çok daha tolerans tanınıyor ve Türkiye'de de bu konuda Tarım Bakanlığı'nın ilgili mevzuatlarında önemli değişiklikler var. Biz kendi köyümüzde bundan faydalanarak bir üretimhane başlatıyoruz. Geleneksel köy mamul ürünleri üretimhanesi. Burada bir tek ürün değil, en aşağı 20 tip ürün üreteceğiz. Burada toleranslar artıyor. Bu toleranslar toplum talebiyle oluşuyor. Dolayısıyla yerel tohumda da toplum gereken hassasiyeti gösterirse bu zincirin bütününde yer alan tohum, geleneksel gıda, sağlıklı beslenme gibi kriterleri etkileyen faktörler konusunda gerekli kanunlar değiştirilebilir.